Selamünaleyküm dostlar, video hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bu hafta arkadaşlar sizlere piyasadaki fiyat performans bakımından düşük bütçede alabileceğiniz maksimum sistemleri göstereyim dostlar. Şimdiden videoya hoş geldiniz diyerekten hemen başlayalım. İlk sistemimiz dostlar Vatan Bilgisayarı yeni gelmiş olan Ryzen beş beş bin altı yüzlü, R X altı bin altı yüzlü güzel bir sistemimiz var dostlar. Baktığımız zaman zaten kullanılan işlemcimiz Ryzen beş beş bin altı yüz. Vatandaki sistem arkadaşlar genel olarak hani Valorant ve C S oynayan arkadaşlar için öneriyorum. Buradaki ekran kartı yaklaşık olarak R T X üç bin altmış eşdeğeri diyebilirim sizlere. Baktığımız zaman bu sistemi beğenmeyeceğiniz tek yön arkadaşlar anakartın biraz hani geleceğe dayalı bir anakart olmaması. Aldım kullanacağım mantığındaysanız cidden güzel bir sistem ama onun haricinde ilerleyen süreçte upgrade yapma mantığındaysanız, e, sistemin anakartını başka siteden tercih etmenizi öneririm. Çünkü A serisi bir anakartta baktığımız zaman şöyle göstereyim sizlere. İki tane RAM slotumuz var, zaten bunlar dolu olacak. Bir tane M iki slotumuz var şurada. O da dolu olacak. Hani upgrade yapamayacaksınız bu sisteme. Aldım kullanacağım mantığındaysanız, Valorant, C S tarzı oyunlar oynayacağım diyorsanız cidden güzel bir sistem. Ama diyorsanız ki en azından ASRock yerine kaliteli bir marka olsun diyorsanız burada da en mantıklı seçim arkadaşlar A serisi bir M S I'ye geçiş yapmanız olacaktır. üç yüz liralık bir fiyat farkına değecektir arkadaşlar. Yine ekran kart tarafında kullanılan ekran kartımızın markası Sapphire. Sapphire'lerde biraz hafif bir ısınma sorunu var arkadaşlar. Hani buradaki X F X'e göre biraz daha düşük kalıyor. Daha doğrusu fazla kalıyor ısınması. O yüzden iki yüz lira fiyat farkında vererekten X F X'e geçiş yapacağız arkadaşlar. RAM tarafında herhangi bir upgrade'e gerek yok. Burada Lexar Thor'un RAM'ini kullanabilirsiniz. C L on sekiz yerine C L on altı olsaydı cillop gibi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. O kadar da fark ettirmeyecektir. M iki S S tarafında bir terabayt'a geçeceksiniz arkadaşlar. Crucial bir terabayt P üç Plus serisine geçiş yapın. Ama aldığımız anakartta, daha doğrusu olduğumuz anakartta A serisi anakart olduğu için buradaki hızın hepsini alamayacaksınız. B serisinde de B beş RAM'lere geçtiğiniz sürece bu hızı alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hani burada iki M iki S S D arasında kalırsanız Samsung'u tercih edin. Çünkü D RAM desteği biraz daha fazla diğer M iki S S D'lere göre. Ama bir terabaytlıklara geçeceğim diyorsanız Crucial tercih edin. Bence burada Samsung'un beş yüz G B'ında kalıp en azından D RAM destekli güzel bir sistem kurabilirsiniz. İlave olarak hani sisteminize SATA S S D veyahut hard disk takaraktan da depolamanızı arttırabilirsiniz. Onun haricinde herhangi bir upgrade'imiz yok maalesef ki. on sekiz bin lira gibi bir fiyat bandında zaten vatanda biliyorsunuz ki taksit, e, taksit seçenekleri biraz daha mantıklı olduğu için gösterdim bu sistemi. Eğer Valorant oynayacağım falan filan mantığındaysanız vatandan böyle bir sistem tercih edebilirsiniz diyerekten bir sonraki sisteme geçiş yapıyorum. Buradaki sistemimizde dostlar Ryzen beş beş bin altı yüzlü R O G Strix'in altı bin altı yüz elli X T R güzel bir sistem var. Buradaki ekran kartı yaklaşık olarak dört bin altmış eşdeğeri bir ekran kartı arkadaşlar. Hem de R O G serisinin olması da gayet bizim için güzel. Bu sistemi daha önceden göstermiştim zaten. Yine de göstermek istiyorum. on dokuz bin lirayla başlıyoruz bakalım. Özelleştirdiğimizde ne kadar çıkacağız. Şimdi Ryzen beş beş bin altı yüz iki sistemde de bu arada ilerleyen süreçte bir tane kule tipi almanız gerekir arkadaşlar. Yoksa yüksek ısı değerlerine maruz kalabilirsiniz. Valorant, C S tarzı oyunlarda çok fazla ısınmazlar ama grafik kartı ve işlemciyi yoracak oyunlarda biraz daha ısı değerleri yüksek olacaktır. Onun için de video sonunda güzel bir kule tipi gösteririz. Şimdi baktığımız zaman Ryzen beş beş bin altı yüz eyvallah. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada şimdi A beş yüz yirmi M K'dan B beş L M K'ya geçiş bin üç yüz lira.
Bu geçiş cidden güzel bir geçiş arkadaşlar. Hem ekran kartınızın hem de işlemcinizin maksimum performansını almak adına. Hem de şöyle göstereyim anakartı sizlere. dört tane RAM slotumuz var. iki tane M iki S S slotumuz var. İlerleyen süreçte upgrade yapma da olanağı sunacak arkadaşlar size. İleride dersiniz ki depolama az geliyor. Bir tane daha M iki S S alırsınız. RAM'im az geliyor. iki tane daha RAM çekersiniz. otuz iki gigabayt RAM'lere geçiş yaparsınız. Zaten ekran kartı olarak cidden R O G Strix biliyorsunuz ki artık hani hem soğutma blokları olsun hem performans olsun cidden güzel bir ekran kartı markası. Asus'un cidden sağlam. Aşağı indiğimizde de RAM'lerimiz burada X P G'nin çok cillop gibi RAM'leri var. üç bin iki yüz megahertz C L on altı burada cillop gibi. Aşağı indiğimizde M iki S S tarafında B serisi anakarta geçen arkadaşlar için M iki S S'de herhangi bir upgrade yapmanıza gerek yok arkadaşlar. bir terabaytlıklara geçip hani fazladan para vermektense bir tane daha M iki S S alırsınız. Ama A serisindeyseniz kesinlikle geçin. Ayrıca e, Gaming Gece'den vesaire de bu sisteme bir tane daha güzel bir M iki S S alırsanız B serisine geçen arkadaşlar için cidden güzel bir upgrade olmuş olur. Diyerekten aşağı doğru iniyorum. Çünkü buradaki M iki S S D biraz e, yavaş bir M iki S S D. Bildiğin sistem açılsın diye konulmuş bir M iki S S D. Çok üst düzey bir verimli bir M iki S S D değil arkadaşlar. Kasa olarak X P G'nin güzel bir kasası var. Zaten benim internet üzerinden önereceğim e, sıvı soğutma Deepcool'un A K dört yüz olacaktı. Hani böyle bir şey tercih ederekten de en azından soğutmasını iyi bir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu sistemde yirmi iki bin beş yüz lira oldu. Yani bütçesi az olan arkadaşlar buradan hani Deepcool'un A K dört yüzünü almayaraktan ilerleyen süreçte alabilirler. Herhangi bir sorun yaratmaz. Bir sonraki sisteme geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki sistemimiz ince sapta satılan dört bin altmışlı bir sistem arkadaşlar. Bu da buradaki sisteme rakip olarak hemen düzenleyelim. Şimdi baktığımız zaman Ryzen beş beş bin altı yüz böyle bir sistem için yeterli. Ama performans olarak biraz daha düşük kalan bir işlemci arkadaşlar. O yüzden Ryzen beş beş bin altı yüze geçiş yapacağız. Biraz düzenleyerekten fiyatı şişecek, yapacak bir şey yok o konuda. Şu anakart tarafında da B serisine geçiş yapıyorum arkadaşlar. A serisine kalsanız da olur. Ama B serisine geçerseniz daha güzel performans alırsınız arkadaşlar. Burada bütçenize göre karar kılabilirsiniz. A serisine kalacak arkadaşlar şimdi Ryzen beş beş bin beş yüzde de kalabilirler. Herhangi bir sorun yaratmaz. Lakin grafik kartı e, odaklı oyunlarda yüksek F P S alabilirsiniz ama işlemci odaklı, hani Valorant tarzı oyunlar oynuyorsanız Ryzen beş beş bin altı yüze kesinlikle geçiş yapın. Anakart olarak B beş M serisine geçiş yapacağım. Burada iste-, isterseniz K serisine de geçiş yapabilirsiniz. Çok bir fark yok arkadaşlar aralarında. Aşağı indiğimde zaten Asus'un dört, e, iki fanlı dört bin altmışı var. Bu ekran kartında arkadaşlar, e, ayarları yapılı. Örnek veriyorum, ekran kartınız ısısı elli beş derecelere, elli derecelere gelmeden ekran kartı fan çalıştırmıyor. Bu konuda gayet güzel bir ekran kartı diyebilirim. RAM tarafında da yine on altı gigabaytlık güzel RAM'lerimiz var. Burada herhangi bir değişime gerek yok arkadaşlar. X P G bana kalırsa aralarında en iyisi.
Aşağı indiğinde yine B beş elliye geçtiğimiz için M iki S S tarafında bir yükseltmeye gerek yok. Ama fiyat performansı bakımından Knoxia'ya geçmenizi öneririm arkadaşlar. bin iki yüz liraya geçiş cidden mantıklı. Çünkü normalde almaya kalksanız iki bin dört yüz lira. Yani şuradaki M ikiyi, yani dandik şu M ikiyi bin iki yüz liraya vermişsiniz gibi düşünün. Bence gayet mantıklı burada geçiş. Ben olsam geçerdim. Kasa tarafında kesinlikle değiştireceğiz. Çünkü kasamız cidden biraz ölü bir kasa. Meşliği bile bozuk. Burada biraz paraya kıyacağız arkadaşlar. Hani zaten power supply'ı ayrı seçiyoruz bu sistemde. O yüzden hani en azından önü beş mesh bir kasa seçerseniz, şöyle bakalım Antec'in mesela. Gördüğünüz gibi önü mesh, hani böyle bir sistemde böyle bir kasa güzel olacaktır. Size yakışan önü mesh olanlardan tercih edebilirsiniz. Ben burada Antec'i tercih edeceğim. Yine power supply tarafında da C dört power supply'lardan kurtulup burada üç yüz liraya M S I'ye geçiş yapabiliyoruz veya F S P'ye geçiş yapabiliyoruz. Tercih tamamen sizde. Ben M S I tarafına kalacağım. Ama e, buradaki F S P'nin power supply'ı da daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çok fazla fiyat şişirmemek adına ben M S I Mac'te kalıyorum. M S I de gayet kaliteli arkadaşlar. Ama sanırsam sertifikası yok mu birader? Bir bakalım buna. Standart sertifika diyor. Ee, neyse biz yine bildiğimizden gidelim o zaman. F S P'ye geçiş yapalım hocam. F S P biraz daha mantıklı olacaktır bizim için de. Bu şekilde bu sistemde yirmi dört bin liraya gelmiş oldu. Baktığımız zaman cidden sağlam bir dört bin altmış sistem olmuş oldu. yirmi dört bin lira bandında güzel. İlave olarak soğutucularına bakalım. Buraya güzel soğutucu koymuş mu? Yani şu Game Power'ın bin iki yüz bin üç yüz liralık tek fanlı sıvı soğutmaları da böyle bir sistem için yeterli olacaktır. Ryzen beş beş bin altı yüz için olacaktır. Eğer diyorsanız da ben kule tipi tarzı bir şey almak istiyorum diyorsanız yine kule tipi de tercih edebilirsiniz. Hani alın böyle bir sistem. Bakın ısı değerlerinizi olduğunuz ile göre, hani hava sıcaklıklarına göre vesaire. Ona göre tercihinizi yaparsınız arkadaşlar. Bir sonraki sistemimiz Gaming Gen T'de satan, daha önce yine bir önceki videolarda göstermiş olduğum Vulcan'ın dört bin altmış Ti'yi arkadaşlar. Cidden bakalım ince hesaptaki sistemle fiyat farkı aralarında ne kadar açılacak. Şimdi bu sistemi de yükseltmeye başlayalım. Ryzen beş beş bin altı yüze geçiş yaptık. İlave olarak bakalım buradan kule tiplerinden Thermalright'ın Assassin'i cidden güzel bir kule tipi arkadaşlar. Bunu da tercih edebilirsiniz. Anakart olarak burada bakın şimdi B beş elli M K serisine iki yüz lira fiyat farkıyla geçiyoruz arkadaşlar. Cidden cillop gibi bir geçiş arkadaşlar. Bu geçiş bayağı bedavaya geliyor. Kesinlikle geçiş yapın. Hatta ince hesaptaki sistem yerine bunu tercih etmek daha akıl kârı oldu şu anda. Ee, X P G'nin iki çarpı on altı RAM'lerimiz mevcut. M iki S S tarafına da zaten B beş elli M K serisine geçtiğimiz için ADATA Legend sekiz yüz elliye geçiş yapıyorum. Kasa olarak zaten Vento'nun iki kasa arasında tercih yapabilirsiniz. Power supply olarak F S P'de kalsın. Hani baktığımız zaman diğer kasayı yirmi dört bin lira vermektense buradaki kasa ve parça olarak daha mantıklı olduğu için ayrıca M iki S S tarafında da güzel bir upgrade yaptık. Birebir eşdeğer. Ayrıca buradaki sisteme soğutucu eklemiştik. Soğutucu eklediğimizde yirmi beş bin altı yüz lira bandına geliyor.
Buradaki sistem zaten yirmi beş bin yüz lira bandında. Direkt olarak dört bin altmış Ti'ye geçiş yaptık. Burada hani Galax mı yoksa Asus mu? Tabii ki Asus biraz daha kaliteli bir marka ama bence dört bin altmış Ti biraz daha mantıklı bir tercih olacaktır. O yüzden ince hesaptaki sistemi aslında elesek daha iyi olacak diyelim ve eleyelim. Yani üç sistem biraz daha mantıklı kaldı şu an fiyat performansı bakımından. Bu şekilde almak isteyen arkadaşlar da bunu tercih edebilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Discord adresine vesaire gelerekten aklınıza kalan herhangi bir soru varsa cevap bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.